Madde ve özellikleri ünitesinin adezyon ve kohezyon kuvveti ile ilişkili konularından birisi de yüzeylerin ıslanmasıdır. Bu konu kıyıda köşede kalan bir konu olduğundan rakiplerinizle aranızdaki farkı atabileceğiniz güzel bir konudur. Hadi gelin yüzeylerin ıslanmasını biraz detaylandıralım. Sıvı molekülleri döküldükleri yüzeyi ıslatır. Islanmanın olmasının nedeni yüzeyin adezyon kuvvetinin sıvının kohezyon kuvvetinden büyük olmasıdır. Yine arkadaşlar adezyon ve kohezyon kuvvetinin arasındaki ilişkiden doğmuş bir konu. O yüzden adezyon ve kohezyon kuvvetini bilmeniz çoğu konuda size yardımcı olacak. Yani adezyon ve kohezyon arasındaki ilişki çok önemli bir durum. Kaba bir tabirle anlatacak olursak sıvının yüzeye çok yayılmasına ıslanma diyoruz. Sıvının yüzeye yayılmama durumuna, bakın daha az yayılmış, daha böyle daha az bir kısım sıvının e, bu yüzeyle temas ettiği daha az bir kısım var. Buna da ıslanmama. Bu tür sıvılar ıslatan, bunlar da ıslatmayan. Mesela buna suyu örnek verebilirsin, buna cıvayı örnek verirsin. Şimdi cıva ve suya baktığımızda bundan önce birçok örnekte kullandık bunu. Bunun kohezyon kuvveti, kohezyon kuvveti azdır. Cıvanın kohezyon kuvveti çoktur. Cıvanın bir de neydi arkadaşlar? Öz kütlesi de neydi? Çoktu. Bunun öz kütlesi azdı. Yani şöyle bir hemen kaba bir giriş yaptık. Öz kütlesi çok olan cıva gibi moleküller yüzeyi ıslatmazken öz kütlesi az olan, kohezyon kuvveti de az olan su gibi moleküller ne yapıyor? Yüzeyi bu şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Islatıyor. Şu açının dar olması ve geniş olması durumu da var. Bakın buradaki açı dar olduğu için yüzeye daha çok yayılan bir sıvı var. Buradaki açı daha geniş olduğu için yüzeye yayılmayan bir sıvı var. Böyle de düşünebiliriz. Yüzeyin adezyon kuvveti X sıvısının kohezyon kuvvetinden büyük olduğu için sıvı yüzeye yapışır. Bu olaya ıslanma denir. Islanma. Y sıvısının kohezyon kuvveti, bakın şu sıvının kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyük olduğu için sıvı yüzeyi ne yapmaz? Yapışmaz. Büyük. O yüzden bu tür cıva gibi moleküller yüzeye yapışmazken su gibi moleküller yüzeye ne yapar? Yapışır arkadaşlar. Bunlar önemli. İki detay. Şekildeki teta açısı küçük olan sıvılar yüzeyi ıslatan sıvılar.
Teta açısı büyük olan sıvılar ise yüzeyi ne yapıyordu? Islatmıyordu. Sıvının kohezyon kuvveti artar ise yüzeyin ıslanması ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Çünkü azalır. Neden azalıyor? Çünkü bakın arkadaşlar, senin kohezyon kuvvetin çoksa sıvı birbirini daha çok çeker. Sıvı birbirini daha çok çekerse o zaman yüzeye daha az yapışır. Senin sıvı molekülün kendini ne kadar çok çekerse kendine doğru, sıvı moleküller birbirini ne kadar çok çekerse o zaman yüzeye ne yapmaz? Ee, yapışmaz. Bir de buradaki adezyon kuvveti var. Adezyon kuvveti de bunu bu tarafa çekiyor. Adezyon kuvveti bu tarafa çekiyor. Kohezyon kuvveti bu tarafa çekiyor. E, sıvıların birbirini çekmesi çoksa o zaman yüzeye yapışmaz. Ama diyelim ki bu yüzeyin adezyon kuvveti sıvıyı çok çok çekiyor. Kohezyon kuvveti az çekiyor. Kohezyon kuvveti az çektiği için sıvı ne yapıyor? Yüzeye yapışıyor arkadaşlar. İşte bu tür sıvılar ıslatan, bu tür sıvılar ıslatmayan. Güzel. Yüzeyin adezyon kuvveti artar ise yüzeyin ıslanması ne oluyor? Artıyor. Bunu yazalım. Artar. Bu nedenle adezyon kuvveti düşük yüzeyler geliştirilerek ıslanmayan kumaşlar yapılır. Misal askeri malzemeler vardır. Askeri malzemeler, üniformaların üzerine böyle mumsu bir yapı vardır arkadaşlar. Yağmur yağdığında ne olur? O su damlaları e, yüzeyi ıslatmadan aşağıya düşer. İşte böyle ıslanmayan kumaşlar elde edilebiliyor. Hatta yağmurluklarda da var bu durum. Yağmurluk aldığınızda e, yağan tüm e, su, e, sıvı, üzerinize düşen tüm yağmur damlası ne yapıyor? Yağmurluktan hemen aşağıya doğru düşüyor. İşte bu tür sıvılar ıslatmayan yüzeylerde e, ne yapar arkadaşlar? O yüzeye yapışmadan aşağılara düşer. Böylece o yüzey ıslanmaz. Yüzeylerin ıslanması gerçekten hani bilmeniz gereken küçük bir detay. Zaten bu kadar bir kısım. Ee, bununla ilgili sorular da şu şekilde. Örnek otuz dokuz. K L M sıvılarının aynı yüzey üzerinde, bakın yüzey aynı. Duruşları yukarıdaki gibidir. Buna göre sıvıların kohezyon kuvvetlerini karşılaştırınız diyor. Şimdi kohezyon kuvveti ne kadar çoksa sıvı daha çok toplanıyor. Daha yuvarlak oluyor. Eğer kohezyon kuvveti azsa sıvı yüzeye daha çok yapışarak böyle daha böyle yüzey üzerinde bir durum oluşturuyor. Demek ki böyle az yapışan, yüzeye çok yayılmayan, yüzeye çok yayılan misal bu. Çok yayılmış K cismi, K sıvısı. Ama M sıvısı yüzeye çok yayılmamış. O yüzden bunun kohezyonu çoktur. Bunun kohezyon kuvveti çoktur. Bunun kohezyon kuvveti azdır.
Kohezyon olarak yazarsak buna üç kohezyon diyelim. Buna iki kohezyon deriz. Buna da bir kohezyon diyebiliriz arkadaşlar. O zaman en büyük M, ondan sonra L, ondan sonra da K oluyor. Hangi seçenekte var bu? M, L, K ile bu seçenek C seçeneği oluyor. Sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Örnek kırk. Aynı zemin üzerinde damlatılan su damlalarının zemin üzerindeki duruşları yukarıdaki gibidir. Buna göre zeminlerdeki su damlaları için aşağıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Bakın ikisi de su. Fakat biri daha çok yapışmış, daha çok ıslatmış ama öbür su damlası daha az ıslatmış. Bunun sebebi ne olabilir diye sormuş. Şekil birdeki su damlasının kohezyon kuvveti daha büyüktür. Bak kardeş, bu daha çok yapışmış yüzeye. Yani daha çok ıslatmış. Islatma durumunda kohezyon az olmalı. Kohezyon kuvveti az olduğu için yüzeye daha çok yayılmış. Kohezyon kuvveti ne demiş? Çok demiş burada. Bu seçenek gitti. Şekil ikideki su damlalarının sıcaklığı daha düşüktür. Şimdi güzel bir yorum kısmı. Ee, bir kere kohezyon kuvveti ile sıcaklık arasındaki ilişkiyi artık biliyorsunuz. Çünkü üç videodur bunları ne yapıyoruz? Üzerine çok gidiyoruz. Sıcaklığın arttıkça sıvıların birbirini çekme kuvveti olan kohezyon kuvveti azalır. Sıcaklık artarsa kohezyon kuvveti azalıyor. O zaman bu ikisi de aynı molekülse, yani suysa hangisine sıcaklığı daha fazladır diye sorduklarında ben bunun sıcaklığına üç T dersem bunun sıcaklığına T demem lazım. Çünkü şurada gördüğünüz molekül sıcaklığı çok olduğu için kohezyon kuvveti azalır. Kohezyon kuvveti azalırsa o zaman yüzeye daha çok yapışırız. Yüzeyi daha çok ıslatırız. Çünkü yüzeyin adezyon kuvveti, yüzeyin adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden, bakın bu kohezyon kuvvetinden çoksa yüzeye ne yapar? Sıvıyı çeker arkadaşlar. O yüzden sıvı yüzeye daha çok yayılır. Demek ki şekil ikideki su damlalarının sıcaklığı daha düşüktür diyor. Şekil ikidekinin sıcaklığına bakın. T, bunun sıcaklığı üç T. Bu seçenek doğru oluyor. Bunu alıyoruz. Şekil ikideki su damlası içine, içerisinde tuz olabilir diyor. Bakın tuzla olan ilişkisini de artık bilmeniz gerekir. Tuz eklediğinizde kohezyon kuvveti artardı. Kohezyon kuvveti artıyorsa bakın şekil ikidekinin kohezyon kuvveti daha çok değil miydi? O zaman kohezyon kuvveti çoksa demek ki oraya tuz, tuz atmış olabiliriz. Çünkü tuz atmak, tuz atarsan kohezyon ne olur? Artar. E buranın kohezyonu buranın kohezyonundan daha fazla. Demek ki kohezyon kuvvetinin artması için buraya tuz eklenmiş olabilir. Çünkü bu adam yüzeye daha az ıslatmış, yüzeye daha az yayılmış. Bu seçenek de doğrudur.
Bu tür yorum soruları geliyor arkadaşlar. Böyle soruları denemelerde kesin göreceksiniz. Sorumuzun cevabı D seçeneği oluyor. Devam ediyoruz. kırk birinci sorumuz. Aynı zemin üzerinde damlatılan K L sıvılarının yüzey üzerindeki duruşları yine bu şekilde. Bu adam çok az ıslatmış, bu çok ıslatmış. Buna göre K L sıvıları hakkında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. K sıvısına uygulanan adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden daha azdır. Bakın K sıvısı ne yapmış? Yüzeye çok yapışmış. Demek ki burada adezyon büyüktür kohezyon olmalı. Senin kohezyon kuvvetin azsa yüzeye yapışırsın. E, burada kohezyon kuvveti fazla olan, bak bunun kohezyon kuvveti fazla. Kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden fazla burada. E o zaman ne diyor? K sıvısına uygulanan adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden daha azdır diyor. Hayır, tam tersi bir durum var. Adezyon daha fazla burada. Bu seçeneği eliyoruz. L sıvısı yüzeyi ıslatmaz. Evet arkadaşlar, yüzeye yapışmayan sıvılar yüzeyi ıslatmazlar. Kolay bir öncül. Aldık. K ve L sıvıları su ise, yani ikisi de aynı ise K sıvısına deterjan eklenmiştir ya da o sıvı deterjanlı su olabilir demiş. Şimdi K sıvısına deterjan eklediğinizde, deterjan yazalım. Deterjan eklersek kohezyon ne olur? Bakın neydi? Azalıyordu. Deterjan eklemek kohezyon azaltır. Sıcaklık kohezyon azaltır. Tuz kohezyon arttırır. Bunun üçünü unutmayın. Deterjan eklerseniz o zaman ne oluyor? Kohezyonunuz azalıyor. Kohezyonunuz azalıyorsa yüzeye daha çok yapışır mısınız? Evet, yüzeye daha çok yapışırsınız. Bakın arkadaşlar, hangileri yanlıştır diyor. Bu seçenek de doğru olduydu. Bunu da aldım. A seçeneğimiz doğru cevabımız oluyor. Örnek kırk ikiye geldim. Bir grafik vermiş ve sıvıların buradaki yüksekliklerinin farklı durumlarını farklı zaman aralıklarında vermiş. Bir su damlacının zamanla görünümü yukarıdaki gibi olmaktadır. Buna göre su damlacı hakkında yukarıdakilerden hangileri yanlıştır demiş. Su damlacının sıcaklığı sürekli azalmıştır. Şimdi sıcaklık artarsa, bakın sıcaklık artarsa kohezyon ne olur? Azalır. Kohezyon kuvvetinin azalması yüzeye daha çok yapışmana neden olur. Ama sıcaklık azalırsa kohezyonun artar bu kez. Bu kez de yüzeye daha az yapışırsın. Şimdi şu adamın sıcaklığı belli bir değer olsun. Misal ne olsun? iki T olsun. Senin sıcaklığın iki T iken kohezyon kuvveti bakın ne olmuş? Artmış. Çünkü yüzeye daha az yapışmış. Demek ki bunun sıcaklığı düşmüş.
Sonra yüzeye daha çok yapışmışsın. Demek ki kohezyon kuvvetin çok azalmış. Kohezyon kuvvetinin azalması için bunun sıcaklığının çok artması lazım. Bakın sıcaklık ne oldu? Önce azaldı. Sonra ne oldu? Arttı. Sıcaklık önce azalıyor. Bakın iki T'de azalıyor. üç T'de tekrardan artıyor. Su damlasının sıcaklığı sürekli azalmıştır demiş. Hayır. Önce azalmış sonra artmıştır. Bu seçenek gitti. Su damlasının sıcaklığı önce azalmış sonra artmıştır. Evet, biz buraya ne dedik? Hatta bunu yazalım. Buranın sıcaklığına iki T dedim. Sonra burayı T kadar yaptım. Çünkü niye yaptım arkadaşlar? Bunun kohezyon kuvveti çok. Kohezyon kuvvetinin çok olmasının nedeni ne? Sıcaklığının az olması. Kohezyon kuvveti bunun az. Bakın kohezyon az. Niye az? Çünkü yüzeye ne yapmış? Çok yapışmış. Kohezyon kuvveti yüzeye çok yapıştığı için bunun da sıcaklığı ne olacak? Çok bir değer olacak. Ne diyor? Su damlasının sıcaklığı önce azalmış. Bakın önce azalmış. Sonra artmıştır. Evet, sonra artmıştır. Bu seçenek doğru. Su damlacının en düşük sıcaklığı üç T durumudur. üç T anında sıcaklık çok. Burada iki T anında sıcaklık en az olması lazım. E bu ne diyor? Su damlacı en düşük sıcaklığı üç T durumunda. Hayır, iki T durumu olması lazım. Bu öncül yanlış oldu. Hangileri yanlıştır demişti. Bizim doğru cevabımız bir ve üç ile C seçeneği oluyor arkadaşlar. Örnek kırk üç. Yukarıdaki su damlacığı bir ucu ısıtan demir çubukta dengede kalmaktadır. Demir çubuk şekildeki mum ile bir süre ısıtılıyor. Buna göre su damlacığı için yukarıdakilerden hangileri doğrudur şeklinde bir soru sormuş. Öncelikle bu sıvının nasıl bu şekilde dengede kaldığına bir bakalım arkadaşlar. Şimdi senin sıvın bu şekilde yüzeye ne yapmış? Yapışmış. Bu sıvı molekülü yüzeyle bir temas içerisinde ve yüzeyin ona uygulamış olduğu adezyon kuvveti, sıvı moleküllerinin de kendi sıvı moleküllerini çekmesinden dolayı bir kohezyon kuvveti var. Şimdi adezyon kuvvetin kohezyon kuvvetinden fazlaysa bu ne olur? Yapışma durumu olur. Hatta biz adezyon kuvvetine ne demiştik arkadaşlar? Adezyon kuvvetine yapışma demiştik. O yüzden bu sıvı molekülü ne yapıyor? Bu yüzeye yapışarak burada dengede kalabiliyor. Böyle bir eğik yüzeyde dengede kalıp orada askıda kalabiliyor. Sonra burayı ne yapılmış? Isıtmışız ve bu ısıtmayla bu çubuk üzerindeki ısı iletim yoluyla ne yapar? Buraya kadar gelir. Sonra sıvı molekülün içerisine girer. Sen sıvı molekülüne ısıyı verirsen, yani ısı iletilirse oraya, sıcaklığı artacaktır. Bu sıcaklık artarsa kardeşler, o zaman kohezyon kuvvetin azalır. Kohezyon kuvvetin azalırsa da yüzeye daha çok yapışırsın. Bunları yazalım. Sıcaklık, bunu T ile gösteriyorduk. Artarsa Kohezyon kuvvetimiz ne oluyor? Azalmış oluyor. Senin kohezyon kuvvetin azalırsa o zaman adezyon kuvveti daha baskın olur ve yüzeye daha çok yapışırsın. Yani yüzeyde daha da sağlamlaşırsın. Oradan düşme ihtimalin daha da azalır. E soruda buna göre diyor bir süre sonra su damlası aşağıya kayar demiş. Hayır, sıvı yüzeye daha çok yapışacağından ne yapmaz arkadaşlar? Aşağıya kaymaz. Bu seçenek yanlış oldu. Sıvı ile yüzey arasındaki adezyon kuvveti daha baskın olur. Evet, senin kohezyon kuvvetin azalırsa buradaki adezyon kuvvetin ne olacaktır? Daha baskın olacaktır kohezyon kuvvetine karşı. Bu seçenek doğru. P D F'lerinizde önceden çıktı aldıysanız arkadaşlar burada küçük bir düzeltme yaptım. Çünkü adezyon kuvvetinin e, bu yüzey değişmeden değişme olasılığı yok. O yüzden e, burada şöyle bir değişim yaptım. Sadece burada adezyon kuvvetimiz yüzeydeki kohezyon kuvvetine karşı daha baskın hale geliyor. Sonra bir düşüklük olduğunu düşündüm ve böyle bir e, düzeltme yaptım. Bir süre sonra su damlasının sıcaklığı azalır. Senin sıcaklığına bak, dikkat et. Isıyı verdikçe bu çubuktan ısı gelir. Isı nasıl geliyor şu an? İletim yoluyla geliyor. İletim yoluyla bu sıvının içerisine girer. Bu sıvının içerisine girdiğinde sıcaklığın artar. Bu mum yandığı sürece sıcaklık hep artar. Sıcaklığı azalır demiş. Bu yanlış oldu. Üçüncü öncülü de eledik. Hangisi doğrudur diyordu. Sorumuzun cevabı yalnız iki ile B seçeneği oluyor. Diğer sorumuza bakalım. Örnek kırk dört. Bir sıvının kohezyon kuvveti kendisine uygulanan adezyon kuvvetinden büyükse yüzey ne yapmıyor? Islanmıyor. Buna göre sıvı damlacığı hakkında aşağıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Yukarıdakilerden demek istedim. Sıvıya tuz eklemek ıslanmayı azaltır. Bir kere sıvıya tuz eklerseniz, hatta şunları bir yazalım tekrar olsun. Tuz, deterjan ve sıcaklık. Şimdi tuz eklemek, yani oradaki tuz oranını arttırmak, deterjan oranını arttırmak, deterjan eklemek ya da sıcaklığını arttırmak arkadaşlar. Kohezyonu nasıl etkilediğine bakalım. Kohezyon diyelim buraya. Bunu çoğaltalım. Şimdi tuz eklerseniz kohezyon kuvvetiniz artıyor. Güzel. Kohezyon kuvveti artarsa ıslanmaz. Yani o yüzeyi ıslatamaz. Islanmama, ıslanma durumu azalmış olur. Islanmaz bir su olur. Deterjan ekledin. Kohezyon kuvvetini ne yaptın? Azalttın. Sıcaklığı arttırdın. Kohezyon kuvvetini ne yaptın? Azalttın. O yüzden buradaki kohezyon kuvveti azalmasından dolayı burası ne yapıyor? Islanma durumunu arttırıyor. O zaman buraya ne diyelim? Islanabilir.
Islanırlık durumunu arttırmış oluyor bu ikisi. Deterjan ve sıcaklık arttırıyor. Tuz ne yapıyor? Azaltıyor. Böyle de düşünebilirsiniz. Sıvıya tuz eklemek ıslanmayı azaltır demiş. Sıvıya tuz eklersen ıslanmaz bir yüzey oluyor. Islanmayı da azaltmış oluyor. Çünkü kohezyonun artmış oluyor. Böyle yorum soruları için bir ön hazırlık gibi düşünün arkadaşlar. Bunları arada aklınızda tutmak için kullanın. Şurayı bir küçültelim. Tuz eklemek bu ıslanmayı ne yapar? Azaltır. Kohezyonu arttırdığı için. Bir sıvının sıcaklığı ile yüzeyin ıslanması ters orantılıdır. Şimdi çıkarım yapmanız gereken bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Bu yüzden e, bunu böyle tek tek yazacağım. Hemen şöyle büyütelim. Şuraya yazalım. Bileşenlerimizde ne var? Sıcaklık var. Yüzeyin ıslanması var. Sıcaklık. Sıcaklık neyi etkiliyordu? Kohezyonu. Kohezyon kuvveti. Kohezyon kuvveti de ıslanmayı etkiliyor değil mi? Islanma. Şimdi sıcaklığını arttırdın. Kohezyon kuvvetin azaldı. Kohezyon kuvveti azalınca yüzeye daha çok yapıştın. Islanman arttı. Bakın arkadaşlar, sıcaklık ile yüzeyin ıslanması ne oldu? Doğru orantı oldu. Bu çıkarımları ne yapmanız lazım? Yapmanız lazım. Bununla ıslanma doğru orantılıyken bakın dikkat edin, kohezyonla sıcaklık ters orantılı. İşte şu kısmı sen bildiğin için bu soruya düşeceksin. Bu soruya ne yapma? Düşme. Sıcaklıkla ıslanmayı karşılaştırmanı istiyor. Burada ne olay? Sıcaklık arttığında kohezyon azalıyor, ıslanma artıyor. Sıcaklık arttı, kohezyon azaldı, ıslanma artmış oldu. Bu gerçekten önemli. Yani böyle e, değişkenleri ne yapmak lazım? E, hangilerini etkileyerek gittiğini iyi bilmeniz lazım. Çok güzel bir düşürücülüğü var bu sorunun. Daha önce hani çok karşılaştım bu soru tipiyle. O yüzden bu seçeneğimiz ne oluyor arkadaşlar? Yanlış bir seçenek oluyor. Islanan yüzeyin cinsi ıslanmayı etkiler. Tabii ki etkiler. Çünkü yüzeyin cinsi adezyonu etkiliyor. Adezyon kuvveti de kohezyon kuvveti arasında ilişki zaten ıslanmayı belirliyordu. O yüzden bu seçenek doğru oluyor. Hangileri doğrudur diyor. bir ve üç ile D seçeneği oluyor. Islanma her zaman sorulmaz ama sorulursa da hani öğrencinin gözünde e, yapılamayan bir durum ol, olduğu için rakiplerinizle aranızda farkı atmanız açısından önemli gördüğüm bir detay. Burayı da zaten detaylı bir şekilde bahsettim. İnşallah soru gelirse ne yaparsınız? Bununla ilgili e, sıkıntı çekmezsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.